Türkiye mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklıkları ile bunaltıcı günler yaşıyor. Mardin'de hava sıcaklıkları ise insanları bunaltacak derecelere çıktı. Tatil için Atılmış ailesinin sekiz kişilik üyesi de Düzce'nin denize açılan kapısı Akçakoca ilçesine tatile geldi. Yaklaşık beş gündür Akçakoca'da tatil yapan aile denizdeki fırtına bir türlü bitmeyince dalgalı denize girerek serinlemeye çalıştı. En küçüğü on yaşında olan Atılmış ailesinin üyeleri Karadeniz'in hırçın dalgalarında denizin tadını çıkartırken onları gören tatilcilerin yürekleri ağızlarına geldi. Mardinli aile dalgaları aldırmadan gönüllerince denizin tadını çıkarttı. Ailenin en büyüğü olan Mehmet Atılmış şunları söyledi.
Buraya tatile geldik işte. Mardin'in sıcağı çekilmiyor. Akçakoca'nın keyfini geçiriyoruz işte. Mardin'in sıcağına bin çeker. Yani burası iyi. Çok güzel bir yer Akçakoca. Ne? Çocuklar da eğleniyor.
İlk defa denize giren on yaşındaki Şeyhmuz Atılmışsa şöyle konuştu.
Yok. Ama e, biraz tuzludur.
Ailenin büyüklerinden olan Emre Atılmışsa kardeşlerinin ilk defa denize geldiğini belirterek şunları söyledi.
İlk defa getiriyor işte. Deniz görmemişler dedik, bir gösterelim denizi görsünler işte. Meğerse esaslarında belki dedik belki yüzdüreceğiz onları. Hava bugün şey olmuş. Yani dalgalı olmuş.
Atılmış ailesinin üyelerinin azgın dalgalar arasındaki eğlencelerini görenlerin yürekleri ağızlarına geldi.